İklim değişikliği, gelişmişlik düzeyinden bağımsız olarak tüm ülkeleri etkileyen çağımızın en önemli küresel sınamalarından biridir. Şiddeti gittikçe artan doğal afetler, kuraklık, çölleşme, deniz seviyesinin yükselmesi gibi krizler toplumları derinden sarsıyor. Maalesef bu krizlerin bedelini en ağır ödeyenler kadınlar ve çocuklardır. Yaşam hakkı başta olmak üzere gıda güvenliği, temiz suya erişim ve eğitim gibi temel insan haklarından mahrum olarak hayat mücadelesi veren milyonlarca kadın ve çocuğun varlığı dünyanın adalet karnesinin kırıklarla dolu olmasının birinci sebebidir. Unutmayalım ki kadınlar müreffeh ve adil bir dünya inşasının ana aktörleridir. iki bin yirmi beş yılının bitmesine sayılı günler kala Afrika'dan yükselecek bu çağrının dünyanın tüm kadın ve çocuklarının hayatlarını değiştirecek küresel bir dayanışmanın vesilesi olmasını temenni ediyorum. Yeni yılın insanlığın kalıcı barışla huzura erdiği ve sürdürülebilir bir geleceği el birliğiyle inşa edeceğimiz bir başlangıç olmasını diliyorum.